YouTube Enfes Mutfak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir tuzlu kek yapacağız. Yapımı oldukça kolay ve lezzeti de gerçekten garantili bir tariftir. Ölçülerim tam ölçüdür arkadaşlar. Ve oldukça basit, oldukça pratik ve oldukça da lezzetli bir tarif. Canınız böyle tuzlu bir şeyler yapmak istediyse bu tarifi kolaylıkla deneyebilirsiniz ve günlerinize, 5 çaylarınıza yakışacak bir tarif. Buyurun şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle uygun bir kabımın içerisine 3 adet yumurtamı alıyorum. Üzerine 100 ml ölçülü 1 çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Şimdi üzerine 1 su bardağı sütümü de ekliyorum. Su bardağı ölçüm 200 ml. 1 tatlı kaşığı kadar da tuz ilave edip güzelce çırpıyorum şimdi. Güzelce çırptıktan sonra şimdi unumu ilave edeceğim. 2 su bardağı un kullandım ama siz yine de 1,5 su bardağından sonrasını kontrollü ekleyin. 2 paket kabartma tozunu ilave ediyorum unumun üzerine. Kalan unumu da ekledim içine, güzelce çırptım. Şimdi böyle 10-12 tane siyah zeytin, 5-6 tane yeşil zeytin doğramıştım. Ve avuç içi dolusu maydanoz. Yine avuç içi dolusu yeşil soğan. Gördüğünüz gibi birazcık beyaz peynir ve yine birazcık da kaşar peyniri ilave ediyorum. Sevmediğiniz bir malzeme varsa içerisinde eklemeyebilirsiniz arkadaşlar. Veya sevdiğiniz farklı malzemeleri ekleyebilirsiniz. Patates olabilir mesela, dereotu olabilir. Şimdi katı yağla yağlamış olduğum kalıbımın dibine bolca susam serptim. Kek harcımı boşaltıyorum. Eğer tepside veya borcamda yapacaksanız susamı bolca üzerine serpin. Şimdi 180 derecelik fırına gönderdim. Kekim kısa sürede pişti. Sizlerin de gördüğü gibi kalıbımdan çok güzel de çıktı bolca yağladığım için. Dibi de gördüğünüz gibi bolca susamlı. Hem görüntüsü muhteşem oldu hem de tadı güzel arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Görüntüsünü görüyorsunuz ekranda zaten. Çok kabarmasını beklemeyin arkadaşlar. Bu kekin tuzlu bir kek olduğu için böyle tatlı şekerli kekler gibi aşırı bir kabarma yapmıyor. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.